Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Mart ayında Vedik astroloji ve Sideral Zodyağa göre gökyüzüne dair genel yorumlamalarımı paylaşacağım yeni videoma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Burç yorumlarına başlamadan önce altını çizmek istediğim özellikle iki tane önemli konu var sevgili arkadaşlar. Birincisi, lütfen unutmayın ki e, asıl olan her zaman aynı parmak iziniz gibi sadece size özel olan sizin kendi doğum haritanızdır. Ve bu doğum haritanızın aldığı etkilerdir sevgili arkadaşlar. Onun dışında yapılan yorumlamalar çok genel değerlendirmeler olacaktır. Sizin kendi kişisel haritanızdaki çok özel açıları, gezegen konumlarını, içinden geçtiğiniz nakşatraları, gezegen transitlerinin etkilerini ve daha birçok unsuru da dikkate almadan sadece genel anlamda burçlara dair yapılan genel yorumlamalardır. Aylık ve yıllık burç yorumlamaları. Bunu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Ve ikinci olarak da sevgili arkadaşlar yine yeniden belirtmek istiyorum ki ben anlatımlarımı Vedik astroloji sistemi üzerinden yapıyorum ve sideral zodyağı ve sideral zodyağa göre gezegenlerin andaki gökyüzü konumlarını değerlendirerekten bunları kendimce sizlere yorumlamaya çalışıyorum ve e, buradaki e, burç yorumlamaları da buna göre yapılıyor sevgili arkadaşlar. Eğer ki Vedik astrolojiye göre burcunuzun ne olduğunu bilmiyorsanız, Batı astrolojisine göre burcunuzu biliyorsanız da lütfen Batı astrolojisine göre bu bildiğiniz kendi burcunuzdan bir önceki burcu da mutlaka dinlemeniz gerekir diyorum sevgili arkadaşlar. Bu Vedik astrolojiye göre yapılan burç yorumlamalarından doğru şekilde faydalanabilmek adına e, bunu tekrardan e, sizlerden dönem dönem gelen e, yorumlardan da e, gördüğüm üzere tekrar ifade etmek ve tekrar altını çizmek istediğim önemli bir konuydu. Şimdi haydi hep beraber e, bakalım Vedik astroloji sistemine göre Mart ayı içerisinde burçları neler bekliyor olacak? Hep beraber bir değerlendirelim sevgili arkadaşlar.
Sevgili teraziler, Mart ayında sizleri neler bekliyor olacak? Ee, özellikle yayın işleri, mesela yazarlık, sinema ve T V sektörü ile uğraşan e, sevgili teraziler varsa, bu ay böyle yepyeni projelerin ve işbirliklerinin sizler adına ön plana çıkabileceği bir ay başlangıcını işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Özellikle de e, sadece bu sektörlerle ilgili de değil, tüm teraziler adına gençlerle ilgili yapacağınız e, hangi projeler varsa veya bu konularda çalışmalar yapıyorsanız bunların destekleneceği bir e, yeni ay sizleri bekliyor olacaktır diyorum e, sevgili arkadaşlar sizler adına. Diğer taraftan e, çocukları olan sevgili teraziler içinse okul ödemeleri ve kayıt yenileme gibi ve o bu esnada da tabii ki okul ücretlerinin de biraz böyle ön plana çıkacağı, e, bu noktaların e, sizlerin e, hesap kitap işlerini biraz zorlayacağı bir ay gibi duruyor Mart ayı sizler açısından. Bu bakımdan e, bazılarınız için çocuklarınızın okuduğu okulları ve kurumları değiştirme e, konuları söz konusu olabilir sizler açısından önümüzdeki eğitim ve öğretim dönemi için diyorum sevgili arkadaşlar. Ee, diğer açıdan aşk ve ilişkiler açısından e, Mart ayına bakmak istediğinizde ise e, böyle tanıdığınız ancak daha önce böyle e, duygusal olarak o gözle bakmadığınız e, kişilerle e, Mart ayı içerisinde e, duygusal yakınlaşmalar e, yaşayabilirsiniz diyorum sevgili teraziler. Ve e, bu yakınlaşmalar da e, böyle aranızda oldukça yaş farkı olan e, kişilerle gerçekleşebilir gibi duruyor muhtemel olaraktan. Yani sizden ya çok büyük olabilir bu kişiler ya da sizden bir hayli küçük kişilerle böyle e, biraz böyle duygusal yoğunluk ve çekim hissedebileceğiniz karşılıklı olaraktan bir Mart ayı sizleri bekliyor ve önünüzde olacaktır diyorum sevgili arkadaşlar.
E, bu ay yine e, network ağınızın ve arkadaş ortamlarınızda e, böyle e, kendinizi e, güçlü e, ve e, böyle ifadesel açıdan iyi hissettiğiniz bir dönem olacaktır. Yani e, arkadaş ortamlarınızın, böyle e, sosyal çevrenizin e, yıldızı bu ay siz olacaksınız diyorum sizler açısından. Ve yine bu ay köklü ve eski arkadaşlıklarınız e, ve dostluklarınız böyle yeniden gündeme gelebilir e, ve böyle çok eski e, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz veya gelmek isteyebilirsiniz. Onlarla belirli plan ve programlar yapmak isteyebilirsiniz bu Mart ayı içerisinde. E, ve bu dostluklar hatta böyle ilkokul, böyle ortaokul arkadaşlıkları gibi olabilir ya da belli e, orta yaş ve üzerindeyseniz daha böyle üniversiteden e, arkadaşlarınızla bir araya gelmek gibi böyle e, biraz böyle eski arkadaşlıkların, eski dostlukların böyle yeniden yad edildiği e, ve onlarla böyle güzel iletişimlerin kurulabileceği bir ay olaraktan Mart ayı önünüze geliyor gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Bu ay yine e, seyahat planları gündeminize olacaktır. Ancak e, bu seyahatlerle ilgili ortaya ortaya çıkabilecek e, bütçeler biraz veya harcamalar sizlerin umduğunuzun ötesinde gerçekleşebilir. Bu açıdan da bazı planlarınızda veya programlarınızda bu seyahatlerle ilgili e, belki ertelemeler söz konusu olabilir ya da bunlarda e, değişiklikler e, yapmak isteyebilirsiniz kendiniz açısından. E, yine e, eski davaların da gündemde olabileceği bir ay sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Aileyle ilgili e, miras ve mahkeme davalarınız varsa özellikle de tutulma sonrasında e, ay sonunda gerçekleşecek, yirmi beş Mart'ta gerçekleşecek o tutulma etkisi ve onun sonrasındaki dönemlerde kardeşlerinizle veya e, ailede e, işte bu konularla kimlerle aranızda böyle bu konuda bir dava varsa onlarla böyle birazcık anlaşmazlıkların ve ufak da olsa sürtüşmelerin söz konusu olabileceği bir dönem olabilir sizler adına. Bu noktada biraz böyle farkındalıklı olmanızda fayda var diyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bazı teraziler içinde özellikle yurt dışıyla bağlantılı iş yapanlar için ay sonu itibarıyla böyle yüklü ödemeler alabileceğiniz bir ay olabilecektir. Mart ayı sizler açısından böyle kazanımlar gündeme gelebilir.
Yine bazı sevgili teraziler için böyle sürpriz, ani, beklenmedik bebek haberleri alabilirsiniz bu ay ortası ve sonrasında diyorum. Tutulma yine hizmet sektöründe çalışan bazı teraziler için e, iş değiştirme ve sektör değiştirme gibi hususları ve konuları da gündeme getirebilir. E, tutulma esnasında Merkür e, bizim e, Gandanta dediğimiz çok özel böyle karmik düğümlerin olduğu bir noktadan geçiyor olduğundan ötürü ve aynı zamanda da retro öncesindeki gölgeli faza girdiğinden ötürü ilişkilerde iletişim karmaşalık, karmaşalarına karşı karşılıklı aşırı duygusal veya alıngan e, tavırlar sergilemeye karşı biraz böyle farkındalıklı olmanızda yarar var diyorum sevgili arkadaşlar kendinizin adına. E, küçük bir şeyin, küçük bir olayın, hiç ummadığınız bir şeyin bir konuşma esnasında birdenbire böyle çok büyük bir olaya e, dönüştüğünü e, görme veya deneyimleme durumunda kalabilirsiniz. E, bu noktada böyle e, biraz daha böyle farkındalığınızı korumaya çalışmanız ya da e, çok fazla böyle dürtülerinize kapılmamak konusunda kendinizde hakim olmaya çalışmanız sizler açısından biraz daha fayda sağlayabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü unutmayın ki bu etkiler biraz böyle pire için yorgan yapmayı, yakmayı tetikleyebilecek etkiler olaraktan önünüze gelebilir ve akıllı, böyle analitik ve böyle düşünerek doğru kararlar almanızın da Merkür'ün konumu itibarıyla zorlayıcı etkiler almasından ötürü bu dönemde çok fazla böyle ciddi ve önemli kararlar almamaya çalışmanızı sizlere tavsiye edebilirim. Eğer ki gerçekten ciddi bir karar almanız gerekiyorsa bunu daha sonraki bir döneme ertelemeniz, böyle bu dönemde çok fazla aceleye getirmemeniz ve yine böyle dürtüsellikle ani adımlar atmamanız da sizler açısından daha faydalı olabilecektir sevgili arkadaşlar. Tutulma sizlerin mokş, bizim mokşa trikon dediğimiz evlerinizi etki altına alan bir alanda gerçekleşeceği için gerçekten hayatınız adına böyle kadersel dönüşümlerin tetik alabilmesi muhtemel olabilecektir. Bu noktada da böyle e, yaşayabileceğiniz değişim ve dönüşümlerin e, gerçekten sizler için böyle e, kadersel etkileri olabilir. E, biraz böyle e, bu hususta dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Ve yine e, sağlık açısından değerlendirdiğimizde de Mart ayını e, bazı sevgili teraziler için ayak rahatsızlıkları söz konusu olabilir. Bununla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ayak ve bacak rahatsızlıkları, belki varisle ilgili problemleri olan sevgili arkadaşlar varsa bunların tetiklenebileceği bir dönem olabilir. Ve yine aynı zamanda annenizin sağlık sorunları da olabilir ve onlarla da uğraşmak durumunda kalabilirsiniz bu Mart ayı içerisinde. Bu noktada biraz daha böyle sizlere hani zorlayabileceği etkiler barındırabilir Mart ayı diyorum. Hayatınızda bu ay içerisinde her ne yaşanacaksa ve kadersel anlamda da kendiniz adına nasıl bir dönüşüm gerçekleşecekse bunun sizin en yüksek hayrınıza olmasını ve aslında farkındalığınıza hizmet etmesini temenni ediyorum sizler adına sevgili arkadaşlar diyorum ve hepinize güzel bir Mart ayı diliyorum.